Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Cupra Formentor 1.5 2024 model aracımız için bir yayın başlattık. Aracımızın mevcut üzerindeki difüzörden VZ difüzör takılmadığı için arka kısımda kesim işlemlerimizi yaptık. 90'lık Akrapoviç parlak renkte mavi egzoz uçlarımızı uyguladık. İthal malzemedir. Kelepçeli bir şekilde işlem yapıyoruz. Birkaç punta hırsızlığa karşı önlem olarak yapmaktayız. Borularımızın tamamı 60'lık olarak yapılmıştır. El işçiliğiyle. Şu kısımda ayraçlarımız yine pantolon, hazır malzeme kullanmıyoruz. El işiyle dirseklerden yapıyoruz. Burada yine bir krom kelepçemiz var. 60'lık borularımız gördüğünüz üzere devam ediyor. Bağlantı ekipmanlarımıza kadar burada özel olarak kullanıyoruz. Transmisyon milleri. İnşaat demiri veya cıvata kullanmıyoruz. Varex'imizin arka kısmı 8 milim krom flanşlı. Ön kısmı yine 8 milim krom flanşlı. Alttaki küçük katı iptal ediyoruz. Arabada yazılım gerektiren bir durum yok. Boğazdaki kata dokunmuyoruz. İndirelim. Ön tarafta yapımı devam eden bir F30'umuz var. Arka tarafı difüzör takılmış. 4 çıkış komple krom sistemlerimizi yapıyoruz. Güzel bir çalışma oldu. Talebe göre burada farklı egzoz uçları da uygulayabiliriz. Standart krom, Akrapovic'in diğer modelleri. Müşterimiz isterse arka kısma VS difüzör takarak yine egzoz uçlarını yüzlüğe çıkartabiliriz. Ama mevcut üzerinden kesim yapmak da güzel oluyor. Tercih meselesi. Müşterimiz nasıl isterse biz ona göre işlem yapmaktayız. Şimdi güzel bir ses dinletelim size. Maestro! Sessiz moddayız. Sesli mod dışarıdayız. Gel geri. Yapıştır.
Araçta yazılım girmeden, downpipe girmeden alınabilecek gayet ideal, tatlı bir ses. Arabanın kişiliğine uygun tarzda. Kapattığın zaman orijinale yakın sessizlikte, açtığın zaman garantiyi bozmayacak şekilde gelen genel garantiyi tadında bir ses. İstenirse ilerleyen zamanlarda downpipe, Stage 1 yazılım, ikinci Varex koyularak daha yüksek sesler ve kapattığı zaman da orijinale yakın sesler elde edilebilir. Talep meselesidir. Yani böyle bir araba alıp sessiz kullanmaktansa bu şekilde bir işlem gayet idealdir garanti bozmadan. Adres egzoz sepeti. Aracın çıkan parçalarını da şöyle gösterelim. Daha bakın üzerinde stickerları, etiketleri duruyor. Barkodları. Hiçbir şeyini bozmadan tertemiz bir şekilde çıkartıyoruz. Bakın hepsinin üzerinde etiketleri mevcut. Komple ön taraftaki küçük kata kadar, küçük kattan itibaren tertemiz bir şekilde söktük. Paketleyip o şekilde gönderiyoruz. Hayırlı olsun, hoşça kalın.